Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın beşinci bölümüyle karşınızdayız. Ee, bugün önceki bölümde işte Emre'nin evi evi yani yapıyor Emre. Önceki bölümde işte biraz yapmıştı, şimdi
Bölümün adını hemen öyle.
tamam işte devam etti. Evet, e, Mehmet madende, Musti şey e, ev dekorasyonuyla uğraşıyor. Emre ev yapıyor.
Oha!
Ben de madene ineyim. Neyse. Yok maden.
Lan buralar tamamen lav lan.
Mehmet obsidyen topla da ha, elmas bulursan.
İnşallah bir de.
Cehenneme inek.
Aa ben ne yapıyorum ya, ben su bulmadan daha ben <laughs> Allah'ım ya.
Ben ne yapayım ya?
Sen yemek bulabilir mesela da.
Tamam ben yemek bulayım. Şeker kamışı buldum. Getireyim mi?
Bence getir, lazım olur.
Aa, bir sürü tavuk çüş.
Tavukları direkt öldürek mi yoksa?
Hayır, biraz uzakta evde. İki creeper. Creeper bataklıkta çok görüyorum ben ya. Bataklığa özel mi bu creeper?
Kaç arasınız?
Ben on üç.
on altı.
Oha.
on yedi oldu.
Üç. Dört.
Evet.
Uf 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 uf.
Küçük.
Ha?
Bana şey lazım.
Ne?
Yaprak. Yaprak.
Yaprak mı?
Yaprak.
Oğlum yarpağı ben nereden bulurum?
Allah Creeper. Ağzına sıçayım. Neyse bir şey olmadı.
Lan yine ya öf. Zombiyle skeleton hangisine gidersin? Lan skeleton'a.
Bir tane örs yaparız herhalde ya.
Yok ya.
Hmm, örs bilmiyorum.
Benim topladığım demirlerle bayağı olur.
Oha! Ya öf, ölüyordum.
Ne oldu?
Yanımda şey patladı.
Mehmet.
Ne oldu?
Lan makas var diye yaprak kesiyormuşum, yokmuş.
<laughs>
Makas var bende.
Hayır, o kadar kesmiştim.
Ya ben yemek bulamadım. Ya buldum da.
Koyun yok ya, yatak yapacağım. Ne güzel akşam.
Burada koyun var.
Nerede?
O evin ilerisinde ama. Ha, bal kabağı. Neyse bal kabağını toplamıyorum.
<gasps> Allah!
Öldün mü? Hayır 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 hayır.
Aa tamam, su da buldum.
Ama elmas.
Obsidyen. Şu an var obsidyen ha.
Ne?
Obsidyen var şu an ama işte.
Kaç tane?
Obsidyen mi?
Ee, bayağı var şu an yerde ama
Bence evden ev geliştirmesi yapalım.
Lan ne vuruyorsun? Ya öf, öleceğim ya.
Bence de.
Böyle bayağı büyük saray gibi bir şey olsun. Böyle herkesin ayrı odası.
Lan çüş ölüyorum.
Herkesin ayrı odası, hiç tarlaya gerek kalmasın.
Of.
Bir sürü yemeğimiz olmasın.
iyi de yemek bulabiliyor muyuz ki?
İşte hava çıkalım, herkes aynı anda yemek olsun. Herkes aynı anda.
Ben her şu anda
Herkes aynı anda oltayla uğraşsa zaten yemek bayağı bulunur ama.
ben iyi bir yani yemek buldum. Fazla. Ya bir köy bulsak.
Biraz sonra
Lan çüş. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum. Hayır hayır hayır.
<laughs>
Lan bir kalp.
Küçük kaç küçük. Musti yardım edin bari küçüğe.
Nerede ki ben bilmiyorum.
Hayır ben çok uzaktayım evden. Ya iki zombi mi? Hayır hayır. Ben kaçarım yani. Yemek de ye yemeyeceğim yani.
Aha oyunda oyunda hata yokmuş küçük. Aha şu an aç şu an yani. Açlık şeyi var ya. O geldi. Aa ben nasıl çıkacağım buradan?
Zombiden çok korkuyorum şu anda. Zombiden çok korkuyorum.
Hı, sabah oluyor.
<laughs> Emre yardım et Emre.
neresin?
Arkandayım. Arkandan geliyorum. Neyse zombi peşimi bıraktı.
Sabah oldu zaten.
Ama iyi bir yemek topladım. Yani iyi de demeyeyim de on beş tane et var.
Oha iyiymiş.
Yemek almaya çıkıyoruz biraz sonra. Elinizdeki her şeyi bırakıp hep kılıç kazma.
Tek kılıç. Hah on yedi oldu. Eğer zombi bana bir tane vurursa ölürüm ölürüm.
Yemek yok mu ki?
Zombi etiyim.
Hadi e, yemek almaya falan çıkalım.
Benim o demirleri bulmam lazım ha.
Lan crafting table ne yaptınız?
yirmi dört tane demir. Sen madende misin Emre?
Yo.
Hani
Crafting table koyuyorum şimdi.
Al, küçük altın elma nasıl yapılıyor ya?
Oraya, orada var ya. Sen oraya koyma. Orası çok kalabalık Emre. Ben koydum arka tarafa.
Altın parçalarından mı yapılıyordu?
hı?
Ne?
Ne?
Altın elma.
Evet.
Altın külçesinden yapılıyor.
Külçe mi? Oha, ben biraz altın buldum da. Hani yeter mi acaba dedim.
Altını bu bence yapmayak.
Ya ipiniz var mı ipiniz?
İp bir sürü var.
İp mi?
Ha koysana şeye, chest'e.
Chest'te.
Ben ne yapacaktım lan? Neye geldim ben?
İki tane buldum ya, var bende.
İp koy ip.
Koydum ben. Dört tane var chest'te.
İp bende de var. Dört tane. Ama şuradan bir an önce çıkmam lazım.
Koy koy. Aa koy koy Mehmet, hemen koy dört ipi.
Tamam, şuradan bir çıkayım da.
Musi sen zırhlar giysene.
Yes.
Biri crafting yapsın ya.
Var ki arkada.
Chest yaptım.
Ben de chest yaptım. Yani yapacağım.
Ee, burada yemek işleri müdürlüğü.
Allah Allah düşüyorum.
Chest odası mı yapsak ya?
Yapalım.
Aynen ya.
Aa özür.
Bir de tabela yapın biraz.
Ben yapıyorum.
Ya şu ev camlı olsun artık.
Çok içim daraldı ya.
Dur ben yapıyorum.
Lan tabela yapın da bana verin ya, ben yapmayı bilmiyorum. Al vereyim. Bekle.
Oh be.
Ha, tamam.
Adınız görünüyor. Hemen gelmem lazım.
Chest'teki ocağa yaklaşmayın.
Patlayacak mı?
Hayır. Dur alma onları ben. Yani chest düzenlemesi yapayım. Özür.
Lan bir can kaldı lan.
Bir tane örs kesin yapak bak. Ya oltayla uğraşan kimse yok ki. Ya onunla uğraşıyorsa yine bir büyülü kitap bulurum.
Sen uğraş.
Sen uğraş demesi kolay.
O zaman uğraşma.
Hadi aynı anda ava çıkıyoruz, hadi gelin.
Dur bekle.
Her şey, herkes şeyini top, ee, yemek falan fullesin. Diyorum.
Hayır hayır yine düştüm ya.
Mustafa.
Efendim.
İki hafta var söylemeyi unutuyorum ya şey. Teyzemlerin üst katına hayat kadını taşınmış. Teyzemin kadını.
Oha.
Evet, buradan hayat kadını isteyenlere.
Parayla, biz parayla onlara bir de onlara para verecek.
Mehmet geldin mi?
Daha gelemedim.
Lan ona koymayın oğlum.
Çabuk gel de.
Ne lan o?
O yemek mi? İşte yemek.
Mal ben karışık koydum.
Karışık koymayın. Orada tek yemek.
Lan ben çıkamıyorum ki.
Vay güzel da. Ama şeye gidelim hadi. O ava.
Ava gider avlanır.
Almıyorsun.
<laughs>
Almıyorsun.
Aman Allah'ım.
Aynen.
Ne oldu?
<laughs>
Hadi herkes elindeki şeyleri bıraksın.
Yok ben bırakmak istemiyorum.
Lan o kadar çok odun var ki. Aman ee,
Emre'nin evini gösterelim.
E, elinizde sadece kılıç, ee, kazma,
demir.
Emre güzel yapmışsın lan evi.
kılıç, kazma, balta.
Bunun için başka bir chest daha gerekecek.
Tamam, kılıç, kazma, balta koyun. Elinize sadece. Bir de kıyafetlerinizi giyin.
Bir dakika ya, benim gelmem lazım.
İlk başta her şeyinizi bırakın.
Av derken ne yapacağız tam olarak?
Oğlum gideceğim, hayvan avlayacağım, bu kadar.
Hayvan, odun.
Niye? Niye bu kadar ciddi?
Odun mu?
O, çünkü beraber ve bayağı hiç tarlalar yok edeceğiz.
Hayır ya, yine düştüm lan.
Mustafa tarlaları yok edeceğiz.
Tarlaları.
Aha.
Nasıl olacak?
Güzel gözükmüyor ki.
Ye- daha iyisini mi yapacağız yoksa?
Yapmayacağız. Yemek al, yemek mevsimi ya. Sadece kaç kıyafetinizi giyin.
Emre videoyu bitiriyorum.
Ağaç.
Tarlayı niye yok edeceğiz ki ben anlamadım.
Aa bak şöyle.
Neyse bu bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.